Merhaba arkadaşlar. Uçak biletim yandı, otel rezervasyonum gitti, on gün depresyona girdim. Dudağımda uçuklar, sırtımda kulunçlar, ben bunu hak edecek ne yaptım diye düşünürken elimde sadece iki madde işaretlenmiş bir vize red mektubu vardı. Ama pes etmedim ve bakın işte hiçbir yeni belge sunmadan sadece doksan dört dolar ve bir itiraz mektubuyla bu kabusu nasıl altı aylık multi Schengen vizesine çevirdim. İzlemeye devam edin çünkü sizin de başınıza ne gelirse ne yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağım. Her şey çok güzeldi. Dört kez Schengen vizesi almış, kurallara uyan bir turistim. Ankara'da düzenli bir işim vardı. Bana vize çıkmayacak da kime çıkacaktı? Ama öyle olmadı. Ee, konsolosluktan yirmi altı gün boyunca cevap bekledim. Ve otel rezervasyonumun ücretsiz son iptal günü geldi. Ben de panikle otelimi, sonra da uçağımı iptal ettim. Ve iptal ettikten sadece üç gün sonra sarı zarflı o mektup geldi. Konsolosluk ve V F S'ye yolladığım onca maillerin hepsi cevapsız kaldı. Kendimi çok değersiz hissettim ve çaresiz hissettim aynı zamanda. Peki ben ne yaptım? E, reddime sebep olan şeyin değerlendirme sürecinin uzayınca benim otelimi iptal etmem olduğunu düşündüm. V F S'ye gidip doksan dört dolar ödeyerek itiraz hakkımı kullandım. İşte itiraz mektubuna yazdığım altın değerindeki başlıkları sizlerle paylaşıyorum. Birincisi giriş, e, reddin sebebiydi. Hangi tarihte hangi maddelerden red yediğimi açıkça yazdım. İkincisi belgelerin doğruluğu. İlk başvuruda sunduğum tüm evrakların doğru ve gerçek olduğunu teyit ettim. Üçüncüsü seyahat amacımdı. Amacımın sadece turistik olduğunu, bu konuda en ufak bir şüphe olmaması gerektiğini vurguladım. Dördüncüsü otel iptali. Ee, işte can alıcı nokta benim için buraydı. Otelimi maddi bir kayba uğramamak için son ücretsiz iptal gününde iptal etmek zorunda kaldığımı açıkladım. Bu hareketimin seyahat etmek istemediğimin anlamına gelmeyeceğini özellikle belirttim. Beşinci sihirli cümle burası. Eğer itirazım sonuçlanırsa derhal yeni bir uçak bileti ve otel rezervasyonu yaparak seyahatimi gerçekleştireceğim diye yazdım. Bu niyetinizin hala çok güçlü olduğunu gösteriyor aslında bu cümle. Bu mektupta konsolosluğa ve V F S'ye attığım maillerin çıktılarını, otel rezervasyonumun son iptal tarihini gösteren belgeyi ve uçak iptal belgemi ekleyerek sundum. Yeni bir rezervasyon yapmadım.
Ve, e, tam bir ay sonra o mucize mail geldi. Koşa koşa V F S'ye gittim. Görevli pasaportu uzattığında açmaya korkuyordum. Açtım ve altı aylık multi vize. Dünyalar benim oldu. O anki mutluluğumu asla tarif edemem. Konsolosluk adeta özür dileriz dercesine bu vizeyi vermişti bana. Arkadaşlar, bu işkence dolu süreçten çıkardığım en önemli dersler. Birincisi, otel rezervasyonunuz can alıcı nokta ve can kurtarandır. Asla ve asla ücretsiz iptal seçeneği olmayan bir rezervasyon yapmayın. Konsolosluk rezervasyon numaranızı arar ve iptal olduğunu görürse direkt ikinci maddeden reddeder. Benim başıma gelen buydu ne yazık ki. Üçüncüsü, e, itiraz mektubunuz kısa ve odaklı olsun. Sadece reddedildiğiniz maddelere cevap verin. Yeni hikayeler uydurmayın. İlk başvurunuzda tutarlı olsun. İkinci madde genelde onuncu maddeyi de otomatik getiriyor. Kafanız bu konuda asla karışmasın. Üçüncüsü, kanıt, kanıt, kanıt. İtirazınızı destekleyen kanıtlar sunun. Benim durumumda bu şöyle oldu. Konsolosluğa attığım mailler ve iptal belgeleriydi. Yeni belge değil, yaşadığım süreci kanıtlayan belgelerdi. Gördüğünüz gibi bir, e, dramayı mutlu sona çevirmek mümkün. Siz de red aldıysanız asla pes etmeyin. Doğru bir itirazla sonuç olumluya dönebilir. Benim vizem, e, Kasım ayında bitiyor. Tekrardan başvuracağım. Bu süreçte yeni deneyimlerimi yine sizinle paylaşacağım. Sorunlarınızı, e, yorumlarda tek tek yazmayı unutmayın. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki maceramı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin yolu açık olsun. Hoşça kalın.